Tevekkülsüzlük. Cahiliyede öyle. Bir, bir şey duyar hemen böyle panik atak tarzında dehşete kapılıyor. Biri bir şey söylüyor morarıyor. Biri bir şey söylüyor eli ayağı boşanıyor. Unutamıyor, uyuyamıyor. Veya bir tehlikeyle karşılaşıyor, aklı gidiyor. Ya tevekkül etsene, bu kaderde yaratılmış şey. Kaderin dışında bir şey olmayacağına göre kafan rahat olsun. Tevekkül etmemek en büyük lüksü elden kaçırmak demektir. Yani akıllı bir hareket değil. Yani tevekkül en güçlü sinir ilacından, antidepresandan daha etkileyicidir. Tevekkül. Mesela hiçbir antidepresanın yapmayacağı olumlu etkiyi tevekkül yapar. Onun için Kur'an'da Allah hep tevekkülün üstünde durur. Yani müminin vazgeçilmez vasfı tevekkül. Şeytanın Allah'sın, sen artık Allah'a tevekkül et. Çünkü sen apaçık olan hak üzerinesin. Neml suresi yetmiş dokuz. Nahl suresi doksan dokuz. Gerçek şu ki iman edenler ve Rablerine tevekkül edenler üzerine şeytanın hiçbir zorlayıcı gücü yoktur.